Ve de kağıdın ham maddesine ihtiyacımız var. Öncelikle bunları şurada mikserimiz var. Biz bunu kağıt fabrikasında pulper olarak tanımlıyoruz. Kağıdın suyla birleşip parçalandığı yer olarak gösteriyoruz. Gel bakalım sen de.
Bak, Mehmet Ali'ye bir teşekkür edin. Alkışlayın bakayım öyle. Mehmet Ali. Sayın Cumhurbaşkanımızın eşleri Sayın Emine Erdoğan hanımefendi tarafından 2018 yılında başlatılan sıfır atıkla ilgili de Dünya Çevre Günü'ne bütünleşme bazında biz bir program düzenledik zaten. Yani sıfır atığı bak ne güzel, hepiniz maşallah çok iyi biliyorsunuz. Biz de bu seneki programımızın ana temasını sıfır atık olarak belirledik. Bununla ilgili de zaten şimdi sizin ablalarınız size sıfır atıkla ilgili daha böyle doyurucu, daha bilgilendirici şeyler verecekler, detaylar verecekler. Sıfır atık nedir, ne yapmak lazım, nasıl çalışmak lazım, bunlarla ilgili neler yapmak lazım, onları anlatacaklar. Onları hassasiyetle dinleyeceğiz, öyle değil mi arkadaşlar? Evet. Evet, ondan sonra sıfır atık şey yaptıktan sonra, programla anlatıldıktan sonra yan tarafta içtiğimiz süt paketleri var ya, İçiyoruz değil mi sütleri? Evet. İçtiğimiz süt paketlerinden kağıt elde edeceğiz. Yani bir nevi sıfır atığı orada görmüş olacağız. O kağıtlara ne yapacağız? Sıfır atıkla ilgili, sıfır atık temalı, ruhunuzda, içinizde neler geçiyorsa onları resim edeceksiniz. Şimdi genç arkadaşlarım, tabii dünyayı korumak, kollamak bu bizim yerimizi alacak sizlerin asıl görevi olacak. Dünya Çevre Günü kutlu olsun. Hadi nice hayırlı günlere. Gel bakayım.